Evet, merhabalar Taraftar TV Galatasaray ekibiyle aramızda bir Beşiktaşlı var ama misafirimiz beraberiz. Her zaman gibi biz orta yaşlılar olarak başlayalım. Evet Emo, bugünkü maç, sezon başlıyor. Ne düşünüyorsun?
Vallahi hasret sona erdi. Birincisi o.
Çok özledik.
Çok özledik. Öyle böyle değil. Tabii Galatasaray'a bakınca şu anda hani transfer var mı? Oldu mu? Chedjou'yu aldık. Erman'ı aldık. Ama en büyük transfer bence geçen sene yarım sezonda alınan Sneijder olacak. Drogba'nın da çok daha iyi olacağını umuyorum.
Bu sene yükselecekler bence de.
İkisinin de yani bu senenin transferlerinin ne olduğunu düşünüyorum. Gerçi bitmiş değil. Eylül'ün daha başına kadar zaman var. Tabii maça gelelim. Maç Antep maçı. İlginç şeyleri var Antep maçının. 2000 sezonu ilk maçımızdır. Yenilmişizdir ama Galatasaray'ın en başarılı sezonlarından biridir. Yani ne olursa olsun üzülmeyelim.
Doğru.
Tabii kazanalım. Bir de küçük istatistik daha vereyim. Ondan sonra da bir daha sıkı.
Bir de Patrice Evra'yı soracağım. Bugün son bomba o çıktı. Yani hep bombalar çıkıyor da ne diyorsun onun için?
Şimdi Moyes'in gerçekten eski öğrencisini alma durumu var. Evra'da boşta kalıyor. 31 yaşında. Yani sol bek Galatasaray'ın kanayan yarası zaten.
Senelerdir.
Yani aynen öyle. Hani Carlinhos mu Evra mı dersen herhalde Evra'yı tercih ederim. Riera ile Hakan Balta'ya göre de daha tercih edilebilir bir adam olduğunu söyleyebilirim.
Hakan Balta iyi bir backup olarak kalır.
Tabii Türk lazım. Bu federasyonun saçma kararları malum. Dolayısıyla Türk lazım. Hakan Balta bugün de sahada. Süper Kupa'da da iyiydi. Golün de ortasını yapandı zaten. İnşallah bu sene daha iyi bir form grafiği yakalar. Biz de böyle konuşmayız arkasında.
Evet, çok az kaldı. Şu an yaklaşık 10 dakika sonra maç başlayacak. Bir daha döneceğim sana. Şimdi bir misafirimiz var. Önce ona dönelim. Sertaç Öğüt. Evet. Dün Beşiktaş Olimpiyat Stadı'nda Trabzon maçındaydın. Tribün çekimleri yaptın sen de benim gibi. Beşiktaş'ı ve Olimpiyat Stadı'nı değerlendirir misin önce?
Olimpiyat stadını hiç değerlendirmeyelim. Tamam.
Değerlendirme dışı.
Ya kesinlikle futbol düşmanlığı yapılabilecek bir yer. Hiç futbol için uygun bir mekan değil. Fakat bu kadar büyük bir stadı Beşiktaş taraftarı iyi doldurdu. Yani 50 bin kişi civarında bir taraftar vardı ki Doğu tribünü ağzına kadar doluydu. Müthiş yani, hep birlikte sezonu özlemişiz. Yani herhalde bütün taraftarlar özledi. Biz Beşiktaşlılar da müthiş derecede özledik. Bir de bu sene bizde de bir takım hani transferler oldu ki her şeyden önce Bilic bizde teknik direktör değiştiği için hani takım ne olacak ne bitecek. Geçen sezon bir ara iyiydik, sonra kötü olduk, sonra yani fena gitmedi derken enteresan bir grafik yakalamıştık. Bu sene de ilk açılış maçında ilk yarı pek bir şey göremedik. Yani ne Trabzon'da bir numara vardı ne bizde. Bir Atiba, bizim orta sahaya yeni aldığımız transfer biraz derli toplu gibi göründü ama ikinci yarı Gökhan Töre de oyuna girdikten sonra bir dengeler değişti ve oldukça iyi bir futbol oynanmaya başladı. Ve sonuçta zaten direkt galibiyet. Olcay'ın ilk golü atması Büyük sükse. Yani o Trabzon maçında son saniyede adamın şey yapıp golü kaçırıp böyle herkesin elektrik yemiş gibi yere yıkıldıktan sonraki o görüntüyle birlikte açıyor olması enteresan oldu. Ve Gökhan Töre'nin de gerçekten güzel bir golü oldu. İyi bir izlenim edindik. Özellikle ikinci yarıdaki oyunla bayağı bir ümit verdi. Özlemişiz ya. Bir kere her şeyden önce o özlemişiz, güzel oldu.
Süper. Şimdi bu sene yoğun bir şekilde Taraftar TV olarak biz farklı kulüplere, yani üç büyüklerin özellikle maçlarında bunu yapacağız. Bugünlük Sertaç'ı misafir ettik.
Çok küçük bir şey. Sertaç'a bir ekleme yapacağım.
Tamam.
Sonra Tolga Zengin'e katılıyorum.
Süleyman'dan önce.
Olimpiyat Stadı'nın en güzel şeyi adı Atatürk Olimpiyat Stadı. Tolga Zengin'e bu konuda
Bir tek o kaldı orada, değil mi? Doğru söylüyorsun. Evet Süleyman, ne diyorsun? Galatasaray bu sene nasıl olur? Bugünkü maç nasıl olur?
Valla bugünkü maçtan ziyade herkesin söylediği gibi tabii ki çok heyecanlıyız. Yeniden sezona başlıyoruz. İyi bir sezon olmasını tabii ki diliyoruz. Bence aslında bu sene iyi hazırlandığımızı düşünüyorum. Çok ciddi rakiplerle hazırlık maçları yaptığımızı düşünüyorum.
Güzel bir turnuvada kupa aldık.
Aynen öyle. Daha evvel zaten yine Malaga ile burada bir hazırlık maçı yapıldı. Yine bence Malaga'da Şampiyonlar Ligi seviyesinde bir takımdır. Lazio yine keza aynen öyle. Lazio da çok ciddi bir rakiptir. Emirates Cup'taki yine rakiplerimiz çok, yani gerçekten iyi hazırlandığımızı ve iyi maçlar, iyi hazırlık maçları yaptığımızı düşünüyorum. Bunların akabinde zaten Süper Kupa'da da iyi bir futbol oynadığımızı düşünmüyorum ama yine de galibiyet hak ettiğimizi düşünüyorum. Bunun akabinde tabii ki bugün de iyi bir futbol bekliyor muyuz? Daha ligin başı, çok iyi bir futbol beklemiyor olabiliriz belki ama bu statta da aslında Gaziantep'i daha henüz yenemedik. İlk sezonumuzda 4-2'lik bir mağlubiyetimiz var. Yine çok iyi oynadığımız bir maçtı. Geçen sene 1-1'lik bir beraberliğimiz var. Henüz Antep'i burada yenemedik. Umarız bu akşam Gaziantep'i yenip, hatta farklı yenip lider başlayıp lider götürebiliriz tekrar ligi diye umuyorum.
Bugün olur inşallah. Çok teşekkürler. Şimdi bugünkü yayının sonuna geliyoruz. Çünkü çok az kaldı. Yerimize geçmemiz lazım. Son olarak gene Emocum'a dönüyorum.
ya benim söyleyeceğim şu: Galatasaray 37 galibiyet almış birinci maçlarda. 11 mağlubiyet, 7 beraberlik. Bugün 38. galibiyetin zamanı. Olimpiyat Stadı'nda Antep'i yenmenin zamanı.
Olimpiyat TTNet'te, TTNet Arena'da.
Ama olimpiyat karıştırdı. Bu Beşiktaş'ta olimpiyat kabusu yine üstüme çöktü. Bizim de var biliyorsun.
Kesinlikle bir daha da başımıza gelmez inşallah.
O yüzden arenada kazanalım.
5. haftada oradayız yani. Diyecek hiçbir şey yok. Hep birlikte oradayız yani, değil mi? 5. hafta oradayız yani.
Bu arada hani bu gezi olaylarıyla beraber taraftarların bir kaynaşması oldu. İnşallah bu sene de güzel bir dostluk içerisinde geçer, centilmenlik içerisinde geçer.
Tabii. Tabii tabii.
Bu dileklerle de sezona başlıyoruz.
Eyvallah.
Herkese şimdilik iyi akşamlar. Biz statta yerimize geçip içeride de çekmeye devam edeceğiz.
İnşallah güzel.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.